Bilin bakalım neredeyiz? Sabahın köründe. Daha karga bokunu yemedi. Dün gece yılbaşı turist kimdir? Avrupalılar içmiştir deli gibi. Uyuyordur. Evet, burada bir yamuk bir kule var. Pisa Tower. Bakalım o pozu verebileceğiz mi? Hiçbir yerde fotoğrafımız yok. Öz çekim hariç. Çekilmedik. Tek gezmenin sıkıntıları. Rica ediyorsun birinden ama yani çekemiyor iyi. Öyle bir tekrar tekrar rica etme, anlatma şansın da yok. Çekiyor ve <laughs> gidiyor. Ama çekememiş oluyor falan. Sıkıntı. O yüzden hiç tenezzül etmiyordum. Bir iki kere Sagrada Familia'da rica ettim. Fotoğrafların çoğu berbattı. Başka da hiç şey yapmadım. Evet. Pisa. O pizza. Sabahın köründe gezmeye çıkmak. Karnım aç daha.